Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher oynuyoruz. Ee, şuradan arkadaşlar bura şimdi bunu oynayacağız. Ama önce şurada on, bu reklamı izleyerek oynayacağız. Sadece bu böl arkadaşlar sadece bu bölüm değil de diğer bölümde oynayacağız. Ondan sonra video bitecek. Çünkü ilk şey bitti. Ben abime açacağım. Aa, burada biraz daha varmış. Bu ne? Arkadaşlar ses geldi ama özür dilemeyeceğim bu sefer. Burada trambolin olduğuna göre trambolin altına bir şey koyacağız. Ne? İğne. İğne olsa da olmaz bence. Raptiye. Yok yok. Arkadaşlar buldum. Şey, şey koyacağız. Ee, neydi? Kaktüs. Hadi şey başlasın. on saattir başlamıyor ya. Arkadaşlar bir ayrı video attım. Ee, onu da izleyebilirsiniz. Ben attığım videoları beğeniyorum hep. Yani ben öyleyim. Videolarımı beğenirim. Evet oturuyor. Ne, neyse boş ver. Hadi gidelim arkadaşlar, ses kapalı. Bak kaktüs. Aslında bir tane beyaz bir şey var. Kaktüs var. Alınıyor. Alınıyor. Tamam. Kaktüs koyacağız. Onun için önce bir silah da koymaya arkadaşlar elimde par yani elim derken parmağım acıyor bir tane. Sadece bir tane. Şöyle git. Şöyle, aa şurada paket bıçağı var. Ve şurada hmm, burada var. Aldı bunu. Aslında ben bir tane video izledim. Videoda bunu almamıştı. Bunu ben ne yapacağım? Ne yapacağım lan ben bunu? Cidden ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla yukarıda son bir işim kaldı. Onu da halledeceğim. Onu da banyoda. O işim de burada. Son mavi şey alayım. Tamam. Şöyle. Benim kovuyor yok. Koruyamaz zaten. Orası da anca ıskayıcı. Trambolin nerede? Bence arka tarafta. Ben şunu bir alayım.
Evet. Bir tane şeyimiz var. Suyu alabiliriz diğer bölümde. Diğer bölümü tam bilmiyorum. Şimdi biraz biliyorum. Burada değilse şurada olabilir belki. Evet, orada. Kestim. Şöyle kaktüs yerleştirelim. Bunu koyalım. Bunu ne yapacağız? Bunu bir şey yapmayacağız. Tamam. Bu gerek gerek olmayan bir eşya. Şimdi e, Misty'den kaçacağız. Yani Misty derken öğretmenden kaçacağız. Şöyle girersen beni şimdi hayatta bulamaz. Burada öylesine takılalım. Takılalım. Buradan gelmez. Crowbar var burada. Şurada bir şey mi var? Şöyle açalım. Evet arkadaşlar, mutfağa gidiyor şu anda. Mutfaktan sonra çıkacak. Tramboline gidecek. Evet, sen sen git tram sevgilinle trambolinde e, şey yap. E, zıpla. Yani güzel kaktüs de olacak. Şey ne? Ben de uçuyorum. Şey ne, ben onu anlamadım. Aa, orada dikenler gözüküyor. Evet. Bu da mı düşecek? Evet, düştü. Of, çok iyi. <laughs> Şeyleri oluyor. Bitti. Bu görevi tamamladım. Şöyle home. Kapat. Arkadaşlar, Scary Teacher oyunu çok seviyorum ben. Yani yapımcıya çok teşekkürler. Böyle bir oyun çok iyi. Bu ne ki? Bunu yardım alalım.
Oyun yani iyi. Oyunu ben beğendim. Ama bir de bu şeyleri üç tane reklam izledim video dışında. Ve ben bu ilkini oynadım. Bunu oynayayım. Bu ne? Neyse bakarız. Arkadaşlar zile tıklandı. Sesler geliyor. Özür dilerim. Arkadaşlar bir de videoda sesim çıkmayabilir. Sonra bağırarak konuşuyorum. Evet. Arkadaşlar geldik. Hadi oyna. Arkadaşlar birisi aradı. Videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ne, ne oldu? Bir tane yarasa var. Ha, yarasa. Tamam ben bu bölümü az çok biliyorsa ben yardım alsam boş ver. Ben İngilizceyi bilmiyorum. Bir gün İngilizce bilen bir şu şeyi de ben, ben şu anahtarı niye alamıyorum bilmiyorum. Orada da yemek olmalı. Yoksa iki de iki iki de var. Ben bu üst katı bir arayayım güzelce. Ne var ne yok alayım ben. Pa- şu parlayan şeyler arkadaşlar. Bir de e, işe yarayan birileri. Arkadaşlar sesler çıkıyor. Çok özür dilerim. Şimdi makas. Gerçek yarasa falan yok mu hiç? Allah. Tam da buraya geleceğimi tuttu. Git peşimden. Git. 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 Şimdi ben yakalanacağım. Oh be. Arkadaşlar ben biraz dolap aradım. Bu bölümde yapabileceğim mi? Bilmiyorum. Ama bakmadan. Aslında burada bir şey oldu. Ama olmadı. Olmuyor. Buranın bir tane geldi bir tane oldu. Arkadaşlar. Şu anda şeyi bir türlü bulamadım. Mecbur arkada ineceğim. Arkadaşlar ben şu anda geliyorum. Bir işim çıktı. Arkadaşlar ben geldim. İşim bitti. Ya burada mı kilitli ya? Mecbur şu camdan illa gireceğiz. İlham diyor ki sen şu camı aç, camdan gir. Evet, hediye kutusu burada. Eyvah buraya geliyor.
Hı, geliyor. Yok zaten. Yok. Burada bir şey yok. Evet, buraya geliyor. Ben o zaman güzelce arayayım buraları. Ne var ne yok. Arkadaşlar bir de ben arkaya hiç bakmadım. Bir de şunu deneyeceğim. Hem ben de şeyi kırabiliyor muyum televizyonu? Boş ver. Şimdi ben arkaya bir gideyim. Ar- arkada bir şey vardır. Bir de illa bir kutuyu açmam lazım. Şuradan bir yardım alayım ben. Alacağım. Aldım. Find someone to kick the sweet. Pek bir şey anlamadım. Şimdi bir şey. Dur, burada var mı? Orada bir de edebiyatlar edebiyatlar oluyor. Bunlar normal şeyler. Ya bir de ben abimden e, Chapter ikiye e, paralı abime bedavaya aldıracağım. Para ödetmeyeceğim. Ödetmeden. E, onu yapacağım. E, öyle. Yani, ha. Çünkü bir şey bulamadım yani. Ben bir yere mi yere mi illa çıkmalıyım? İlla bir yerde. Aa, Bodrum. İkisi de kapalı ki. Ben su paspastan ama ama dışarı çıkıyor. Hadi. Aa. Allah'tan başka tarafa gidiyor. Geri dönüyor. Burada var mı bir şey? Yok. Hmm, bandı açmalıyım. Şeyi açmalıyım. İçine gerçek fare koyacağım. Bunu yapacağım. Sadece derdim bu. Bir iki tane şey bulacağım. Bir tanesi sanırsam makas. Makası ben görmüştüm. Bu makas mı? Makas değil. Değil. Artık beni görmezsin. Tekrar arıyorlar. Ben burayı durduruyorum.
Arkadaşlar geldim. Tamam. Buradan şey alayım. Hadi o kadar uğraştım. Buradan pasta son hakkında. Arkadaşlar oyunda bilmediğim bir şey varsa bana da söyleyebilir misiniz? Yani söyleyebilirsiniz derken yorum yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir de Granny'de şöyle bir şey var. Granny'de kaçacağız. Kaçtıktan sonra ben videoyu kaydı durduracağım. Ve e, tekrar oyuna gireceğim. Ay. Neyse boşver. Ne yap ne diyeceğimi unuttum. Ha, e, benzin bidonu patlıyormuş. Shotgun'la vurduğumuzda. Hiçbir şey yok mu burada? Boşuna mı geldik? Evet ya, boşuna gelmişiz. Ben şunu şöyle beş dakika yapayım. Çok bir evi. Ben de şöyle yukarı çıkayım. Ay yukarı. Yukarıda bakalım bir yer var mı? Varmış. Şimdi gidelim oralara. Ben şöyle, ben şöyle giderek gideyim. Arkadaşlar fazla enerji yok. Buradan enerjiyi direkt enerjiyi direkt yapacağım. Yani gel. Hiçbir şey bulamadık şu ana kadar. Arkadaşlar sesler geldiği için çok özür dilerim. Bir tane daha mı alsam enerji? Alayım. Baktım da hiçbir yerde bir şey yok. Buraya kadar geldim. Bu ne? Arkadaşlar evi evet. Bak, durun dükkanda bir şey var mı? Bir tane kafes var. Merdiven varmış. Enerji içeceği yok mu? Enerji içeceği alayım. Param var. Nasıl yokmuş. Ne yapacağım ki? Heh. Bir tane kafes alayım. Kafes nerede? Alamıyorum ki. Çatı katında. Aa şurada enerji var. Tablet.
Çatıda belki bir şey vardır. Bana göre iyi de çıktım. Enerjim iyi. Böyle bir şey yapacağım mı? Bakın ya. Hiçbir şey bulamadık şu ana kadar. Arkadaşlar İngilizce bu bölümü yapamayacağım bu videoda sanırsam. Yani sanırsam yapamayacağım. Şey var. İyi orada. Arkadaşlar hmm, yakalayabileyim mi kendimi? Ben yakalayayım. Güzel. Hadi kaçacağım. Yakalandı. Arkadaşlar bu videonun sonundayım. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de çalış saatine tıklayın. Görüşürüz. Bay bay.